Arkadaşlar ben Doktor Yunus Çirkin. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde Acil Tıp Anabilim Dalı'nda asistan doktor olarak görev yapıyorum. Bugün plevral efüzyondan bahsedeceğiz. Plevral efüzyon nedir? Plevral boşlukta patolojik sıvı birikimidir. Klinikte karşımıza çokça çıkıyor ve altta yatan birçok nedeni var. Ana tedavisi de altta yatan patolojinin tedavisidir. Hem visseral hem de parietal plevra, plevral boşlukta sıvı hemostazında önemli rol oynuyor. Asıl üretim ve rezorpsiyondan sorumlu olan kısmı parietal plevra. Ancak sol kalp yetmezliğine bağlı plevral efüzyonda sıvı visseral plevradan geliyor. Plevral sıvının drenajı, emilimi lenfatik damarlar yoluyla oluyor. Ve bu lenfatik damarların rezervi çok büyük. Bu akış 20 katına kadar artabiliyor. Düşük onkotik basınç, yüksek pulmoner kapiller basınç, artmış geçirgenlik, lenfatik tıkanıklık, azalmış negatif intraplevral basınç, plevral efüzyon yol açan patofizyolojik bileşenlerdendir. Kliniğimizde de plevral efüzyonun en ortaya çıkan belirtileri daha çok altta yatan hastalık tarafından belirleniyor. Pek çok hastada da yalnızca efüzyonun kendisinden dolayı bir semptom görülmüyor. Bu semptomlar da varlarsa eğer plevranın enflamatuar bir tepkisinde pulmoner mekanikte bir kısıtlamayı veya gaz değişiminde bir bozukluğu yansıtıyor. Transüdat ve eksüdat diye ikiye ayıracağız ilerleyen slaytlarda. Plevral inflamatuar yanıttan kaynaklanan en yaygın semptom parietal plevranın aracılık ettiği plöretik bir ağrı. Ağrı genellikle patolojik anormallik bölgesinde hissediliyor ve sıklıkla solunumla bağlantılı oluyor. Bu tür lokalize plöretik ağrılar plevral efüzyon ortaya çıkar çıkmaz düzeliyor. Yani bu ağrı plevral efüzyondan önce oluyor. Plevral efüzyon ortaya çıktığı zaman da geçiyor. Bazı hastalar özellikle patolojik süreç doğrudan parietal plevrayı ilgilendirdiğinde ampiyem, tümör, plevral karsinomatozis gibi göğüste yaygın ağrılı bir basınç hissi tarif ediyor. AKS ile karışabiliyor bu yüzden. O yüzden AKS düşündüğümüz her hastadan mutlaka grafi görmemiz gerekiyor. Bu durumlardaki plevral efüzyonlar da genellikle eksüdatif oluyor. En yaygın semptomu plevral efüzyonun dispne. Dispnenin ciddiyeti ve efüzyon boyutu arasında net bir ilişki yok. Plevral efüzyon boşaltıldıktan sonra dispnenin de hızlı iyileşmesi muhtemelen solunum kaslarının, özellikle de diyaframın daha uygun bir uzunluk gerilim eğrisine geçişini yansıtıyor. Bazı hastalar da büyük bir efüzyona bağlı olarak plevral inflamasyonun veya akciğer kompresyonunun neden olduğu kuru bir öksürükten şikayet ediyorlar.
İzole olarak kuru öksürükle gelebiliyorlar yani bu hastalar. Hastanın özgeçmişi burada çok önemli. Tek taraflı veya çift taraflı plevral efüzyon var mı yok mu? Onun dışında yakın geçmişte solunum yolu enfeksiyonu geçirilmiş mi? Ateş, kilo kaybı, halsizlik olmuş mu olmamış mı? Bunları mutlaka almalıyız. Onun dışında semptomlar hızlı mı ortaya çıkıyor yoksa daha uzun bir süreç içinde mi, birkaç hafta içinde mi ortaya çıkıyor? Ve ek kronik hastalıkları önemli. Özellikle de bilateral plevral efüzyonun da en yaygın nedeni konjestif kalp yetmezliğinin dekompanse olmasını düşündüğümüz zaman o yüzden KKY öyküsünü özellikle sorgulamamız gerekiyor. Onun dışında pulmoner emboli ve plevral efüzyonları hastaların yaklaşık %75'i plöritik göğüs ağrısından yakınıyor. Klinik öykünün de en son bileşenleri de şu an alınan ilaçlar ve daha önce bir asbeste maruz kalıp kalmama durumu. Solunum tarafları, solunum sesleri tek veya bazalde tek veya çift taraflı olarak azalmış veya yoktur. Takipne mevcut olabiliyor bu hastalarda. Parapnömonik bir efüzyon varsa ilk aşamasında da plevral sürtünme sesi duyulabiliyor. Bu daha nadir bir muayene bulgusu. Onun dışında da klinik uygulamada tek taraflı mı yoksa çift taraflı mı bilateral mi plevral efüzyon durumuna da grafiğiyle bakıyoruz. Anamnez ve fizik muayene daha fazla test için bir kılavuz görevi görüyor ve yüksek doğrulukla mayi transüda mı eksüda mı olup olmadığını öngörebiliyor. Örneğin hastanın bir periferik ödemi, şişmiş boyun damarları, taşikardisi, akciğer bazalinde sesler azaldıysa, bir konjestif kalp yetmezliğinin klinik belirtileri de varsa o zaman kardiyak kökenli bir plevral efüzyon olma olasılığı daha yüksek. Bu durumda da plevral efüzyon muhtemelen transüda ve tanısal bir plevral torasentez de genellikle yapılmıyor bu hastalar. Altta yatan hastaların tedavisine başlanıyor. Plevral efüzyon tek taraflı ise durum biraz daha değişiyor ve ayırıcı tanı da zorlaşıyor ve genellikle bu plevral efüzyonlar eksüda kökenli oluyor. Nedenlerin de çok geniş bir ayırıcı tanıya sahiptir. En yaygın nedenleri konjestif kalp yetmezliği, kanser, pnömoni ve pulmoner emboli. Ek gelişen hastalıklarda örneğin hastada bir parapnömonik efüzyon temelinde bir pulmoner ampiyem gelişirse morbidite ve mortalite oranları da ciddi derecede artıyor. Bir plevral efüzyonun prognostik alaka düzeyi zararsızdan bir viral pnömoni bir hastada olduğu gibi veya çok ciddi pulmoner embolide sekonder efüzyon oluşumu gibi ki bu sıklıkla atlanan bir tanı, değişiyor prognozu. Malin olmayan plevral efüzyonlar sırasıyla %57, 46 ve 25'lik bir yıllık mortalite ile kalp, böbrek veya karaciğer yetmezliği olan hastalarda kötü prognozun göstergesidir.
Hemen hemen her zaman <clears throat> eksudatif tipte olan bir dizi daha hastalıklar var. Sistemik lupus eritematosuslu hastaların %30 ile 50'sine kadar plevral efüzyon görülüyor ki bu durumlarda daha çok poliserozit oluyor. Wegener'de, romatoid artritte, Langerhans hücreli granülomatozis hastalarında da plevral efüzyon görülüyor. İdiopatik ve ailesel pulmoner hipertansiyon hastalarının %21'inde de çoğunlukla tek taraflı bir plevral efüzyon görüyoruz. Hastada plevral efüzyon var ve hiçbir neden bulamıyorsak bu durumda pulmoner emboliyi mutlaka aklımıza getirmemiz lazım. Çünkü pulmoner embolinin %20 ile 55'i arasında bir plevral efüzyon var. Pulmoner embolide de plevral efüzyon sıklığı embolinin şiddeti ve pulmoner enfarktüs oluşumu ile ilişkili oluyor. Klinik olarak da bu hastalarda efüzyonla orantısız bir dispne görülüyor. Efüzyon minimal de olsa bu hastaların dispnesi çok ciddi olabiliyor. Takipne görülebiliyor. Nedeni bulunamayan bir plevral efüzyonu da tek bir nedene dayandırma gibi bir yaklaşımda bulunmamamız lazım. Özellikle nüfus yaşlanıyor ve buna bağlı olarak da çoklu morbidite prevalansı da artıyor. Bincliffe ve arkadaşları da plevral efüzyonlu 120 hastanın %70'inin aslında tek bir nedeni olduğunu ancak %30'unda birden fazla neden olduğunu buluyorlar. Ayrıca da yine transüdat ve eksüdattan bahsedeceğim biraz. Transüdatın yine en sık nedeni konjestif kalp yetmezliği. Bunda da genellikle bilateral oluyor. Ve bunun tedavisi dekompanse durumun tedavisi. Onun dışında hepatik siroz da hepatik hidrotoraks dediğimiz duruma neden olabiliyor. Hipoalbümineri de nefrotik sendromda da oluşabiliyor. Pulmoner embolide transüdat görünüyor. Yine miksödem ve sarkoidozda da transüdat görülüyor genellikle. Eksüdatın en sık nedeni kanser. Onun dışında bir enfeksiyon. Yine pulmoner embolide de eksüdat görülebiliyor. Pankreatitte, intraabdominal apselerde, özofajiyal perforasyonlarda da eksüda plevral efüzyon görebiliyoruz. Onun dışında diğer romatolojik hastalıklarda, vaskülitlerde ve diğer bir sürü nedende eksüdat görebiliyoruz. İlaçları atlamamamız lazım. Bazı ilaçlar arasında nitrofurantoin, dantrolen, amiodaron, interleukin 2, prokarbazin, metotreksat, klozapin, fenitoin ve beta blokerler görülebiliyor. Bu ilaçların plevral efüzyon neden olup olmadığını araştırmak için pneumotox.com'a başvurabiliriz. Görüntülemelerde de plevral efüzyondan şüpheleniyorsa ilk yapılacak şey akciğer grafisi çekilmesi lazım. Özellikle PAG'de 200 mililitre veya daha fazla bir efüzyon varsa lateral grafide de 50 mililitre veya daha büyük bir hacimli efüzyon varsa görebiliyoruz grafide. Burada sol tarafta bir plevral efüzyon var. Lingula kapanmış.
Onun dışında torakal USG kullanımı gittikçe artıyor. Plevral septayı ortaya çıkarmada BT'den daha iyi. USG'nin diğer bir avantajı da plevral ponksiyon yaparken de iatrojenik pnömotoraks riskini de önemli ölçüde azaltıyor. PAG'de özellikle yani ayakta çekilmesi gerekiyor bu grafilerin ama hasta supin pozisyondaysa, hasta kritikse, multi travmayla karşımıza geldiyse her zaman hemen ayağa kaldıramıyoruz. Ama bu hastalarda özellikle FAST'ta yeni eklenen eFAST'ta ultrason, yine torakal ultrason yapılıyor. Burada da özellikle mekanik ventilasyonda kritik hastalarda da grafiden daha faydalı olduğu gösteriliyor. Onun dışında toraks BT çekebiliyoruz. Yine grafide görülmeyen plevral efüzyonları gösterebilir ve efüzyonun muhtemel nedenlerini ortaya çıkarabilir. Özellikle kontrastlı çekilirse bir pulmoner emboliyi ortaya çıkarabilir. Ampiyemi ortaya çıkarabilir. Toraks BT mümkünse efüzyonun kendisi altta yatan ilgili plevral ve pulmoner patolojiyi gizleyebileceğinden efüzyon boşaltıldığı ilk ponksiyondan sonra yapılmalı. Yoksa seri BT çekmemiz gerekebilir. Kontrastlı BT'de yine dediğimiz gibi plevral ampiyem tanısında akciğer apselerinin sınırlarının gösterilmesine yararlıdır. Torasentez indikasyonlarında da küçük bir miktar sıvı yaklaşık 50 mililitre kadar elde etmek için tanısal torasentez efüzyon nedeni belirsiz olduğunda yapılır. Daha büyük hacimler elde etmek için ponksiyon, nefes darlığı gibi efüzyonla ilişkili semptomları hafifletmek için yapılır. Pnömonili bir hastada da plevral ampiyema ekarte etmek için torasentez yapılmalıdır. Bilateral plevral efüzyon olan hastalarda torasentez her zaman yapılması gerekli değildir. Hastanın ilk başvuru kliniği çok ciddiyse, masif bir plevral efüzyonu varsa, hasta oksijene rağmen hala desatüre ise, ciddi bir takipnesi varsa o zaman yapılabilir. Ama ilk tedavisi dekompanse durumun tedavisidir. Altta yatan nedeni tedavi etmemiz lazım. Pnömotoraks da torasentezin bir komplikasyonu, en sık görülen komplikasyonu. Genellikle 1-4 saat içinde görüldüğü için müdahaleden sonra 1-4 saat en az hastayı gözlemlememiz lazım. Acil durumlarda yapılması gerekmeyen ponksiyonlar veya drenaj için de INR'nin 1,5'un altında olması lazım. Hastanın da güncel bir akciğer grafisi olmalı ve ultrason eşliğinde yapmalıyız. Plevral sıvının analizi de sıvının kaba görünümü de teşhis için ipuçları sağlayabilir. Şilotoraksta süt benzeri bir sıvı görürüz. Püy görürsek ampiyemi düşünürüz. İatrojenik olmadığı sürece de kanlı efüzyon genellikle maligniteyi gösteriyor. Onun dışında LDH, mikroskopi ve kültüre göndeririz, sitolojiye göndeririz bu aldığımız sıvıyı.
Plevral efüzyonda interkostal olarak yerleştirilen diren ile 1,5 litre sıvı kontrollü bir şekilde boşaltılıyor. 1,5 litre sonrasında 2 saatlik bir ara veriyoruz. Sonra tekrar 1,5 litreye kadar boşaltılabiliyor. Plevral efüzyon tamamen boşaltıldıktan sonra kateter 1-2 saat klempliyoruz ve 24-48 saat sonra çıkartabiliyoruz. Ancak drenaj esnasında hastanın çok ciddi bir ağrısı olmasına veya çok ciddi bir öksürüğü başlamasında da drenajı yine durdurmamız lazım. Transüda mı yoksa eksüda mı demek için de Light kriterlerini kullanıyoruz. Aldığımız sıvıda efüzyondaki protein konsantrasyonu ile serumdaki protein konsantrasyonu oranı 0,5'in üzerinde ise, efüzyonda laktat dehidrojenaz LDH konsantrasyonu 200'ün üzerinde ise, efüzyondaki LDH ile serum LDH'ın oranı da 0,6'nın üzerinde ise, bu üçünden en az bir tanesi varsa bu durumda plevral sıvı veya eksuda diyebiliyoruz. Daha nadir görülen bir plevral efüzyon nedeni olan hepatik hidrotorakstan bahsedeceğim. Bu daha çok karaciğer sirozu olan bir hastada plevral efüzyon genellikle hepatik dekompansasyonun bir belirtisi oluyor ve hepatik hidrotoraks olarak adlandırılıyor. İlerlemiş sirozu olan hastaların yaklaşık %4 ila 10'unda genellikle de sağ taraflı bir hepatik hidrotoraks gelişiyor. Asit de hemen hemen tüm vakalarda aynı anda bulunuyor. Ancak intratorasik basınç negatif olduğu için izole hidrotoraks da oluşabiliyor. Bu tip plevral efüzyonun birincil tedavisi ilgili asitlerin uygun kılavuzlara uygun olarak tedavisidir.